Я волна, новая волна. Подо мной будет вся страна. Подожди, скоро навсегда. Затоплю ваши города. Я волна, новая волна. Подожди.
Merhaba sevgili izleyiciler, Esse Güzellik Merkezi'ndeyiz. Sema Hanım, bugünkü konumuz nedir?
Yine bu sefer de bölgesel incelmeyi anlatacağız. Ultrasonik ses dalgalarıyla bölgesel yağ yakımıdır. Hastamız bol su içecek, idrar yoluyla atılımını sağlayacak. İşlemimiz yine 20 dakika kavitasyon ve üzerine 20-25 dakikada sıkılaşma masajı alacak. Müşterimiz en az 8 seans almak zorunda ve 8 seansta 10 santim bölgesel garantimiz var. 10 santimin üzerine de çıkabilir. Bölgesel yağ yakımında işte karın, basen, kol içleri ve simit diye tabir ettiğimiz yine basen bölgesinde olan tüm yağların yakımıdır. Bir ayı 8 seansta bitiriyoruz ve bir ay içinde 10 santim ve üzeri garantimiz var.
Подожди, скоро навсегда. Затоплю ваши города.
Sağlık açısından hiçbir zararı yoktur. Ultrason zaten zararlı olsaydı bebek görüntülemelerde kullanılmazdı. Bu ultrason ses dalgaları da ondan çok daha yoğunluğunu düşünün.
Genelde yağın yumuşaklığını ve yağ dokusunun kalınlığına göre biz uygulama sırasının süresini belirliyoruz. Şu an hastamızın tamamen yağlarının 20 dakika kadar bir uygulama süresi var. Bundan sonraki işlemimizde yağ duvarının kırıldıktan sonra parçalamasını sağlamak için manuel masajdır. Kişi daha sonra tabii ki daha az yağlı tüketerek, daha bol su içerek idrar yoluyla atılımını sağlayacak. Bu süreç içerisinde yağlı dokunun sertleşmemesi için sadece yürüyüş öneriyorum. Ekstra olarak kilo vermesini sağlayabilir ama tabii ne kadar spor yaparsak yapalım, kas mı kaybediyoruz, su mu atıyoruz, bunu bilemeyiz. Bunu sadece yağın parçalandığına emin olmamız için bu işlemi sürekli tekrarlamamız gerekiyor. Bir ay boyunca haftada 2 gün kişi bizi ziyaret edecek. Hiçbir şekilde bölgesel yağlanmalarını dert etmesinler. Bu bölgesel yağlanma kalçada olur, basen kısmında, baldırda ve göbekte. Sonuçta bir çaresi var diye söylüyoruz. Bölgesel yağı dert etmeyin, Esse'ye gelin, bay bayan bekleriz.
Я волна, новая волна. Подо мной будет вся страна. Подожди, скоро навсегда. Затоплю ваши города.
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional, we start keeping score. You and I get